Bir parçacık ekmek onlar için ne kadar değerli. Ama maalesef ki bazı insanlar küflendiği için ekmekleri atıyorlar. Onların da bir sindirim sistemleri var. Mide sağlığı, bağırsak sağlığı var. Hayvanlara ekmek vermek faydalı değil ama verecekseniz de küflenmemiş verin. Doydun mu kızım? Otur bakalım. Otur. Otur bakalım. Otur. <laughs> Hayır, otur. Otur. Aferin kızım benim. Aferin kızım benim. Aferin kızım. <laughs>